Evet, bugün neredeyiz? Bugün World Soccer Champs'te Fenerbahçe Rebuild yapıyoruz. Geçen sefer Beşiktaş'ın bir yıllık rebuild'ini yaptım. Bu Türk takımların rebuild'ini yapacağım. Yani Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray olacak şeklinde. Galatasaray'ı sona bırakmak istedim. Alfabeden ötürü. Yoksa hiçbir sorun yok. Bir Şampiyonlar Ligi L üçte oynayacağız. Yani eleme aşamasında iki maç oynamamız gerekecek. Hatta üç olabilir. Yine yapacağımız konsept şu. Yeni gelen transferleri satmak yasak. Ya kimdir bu? Jhonduran, Nelson Semedo ve Archie Brown. Başka yeni gelen yok diye biliyorum. Evet, doğru biliyormuşum. Tekliflerden biri de Jhonduran abi. Jhonduran bu bölüm, bu video satılmayacak. Oğlum satmayacağım adamı lan. Cengiz Ünder. Girona'dan isteniyor. Dur bir maç daha yapalım. Bir hakkımız daha var. Transferi bir önceki videoda uzun tuttum. Bunu da kısa tutacağım inşallah. E, bu arada oynayacağım formasyon şöyle olabilir abi. Evet, dört dört iki olabilir. Double forvet oynarız ve forvet dediğimiz yok. Satacağım iki isim var. Becao bunlardan biri. Biri de büyük ihtimal Levent Mercan olur. Szymański'ye teklif var. Skriniar gitmeyecek. Skriniar da yeni transferdi. Onu unuttum. Szymański gidebilir. Szymański yerine hemen bir isim entegre edeceğim ben oraya. Hiç, hiç dert etmeyin. Çünkü şey yaptım. Kariyere başlamadan önce baktım kim alabilirim alamam diye. Senin Mayulu gereksiz. Harvey Elliott gelirse paramız kalıyor. Harvey Elliott'a bir alalım. Aa, kiralasaydım keşke. Harvey Elliott Fenerbahçe'de. Bir de kim demiştim ben? Levent. Yapabileceğim takviye var mı abi? Yedekler olabilir. Çünkü Archie Brown, Mert Müldür, Djiku Çağlar yedeklerimiz. Cengiz yerine bir isim bakılabilir. Satmayacağım dur. Sol kanatta oynuyor değil mi? Aynen. Ee, hemen bir hızlı satışımı yapayım. Bir bakayım yerine adam. Ceng- e, Levent'i satacağız. Geri kalan her şeyi karşılıyoruz ya takımca. Ha, Lincoln'u satacağım. Lincoln gözden kaçtı. Oğuz Aydın durabilir. Şimdi hızlıca bir bakayım. Cambiaghi yok abi, bir dakika. Şöyle, şöyle yapsak. Hmm, burada bir şey yetmiyor paramız. Okey. Yok. Bir dakika. Bir saniye. Alabileceğim isimlere bakacağım. Hmm, yok. Yaşlı isimlere de yönelebilirim bu arada. Evet. Geçen videoda yapmıştık. Sadio Mane kiralayabiliyor muyum? Kiralayamıyorum. Grifo.
Ya abi şaka mısın ya? Heung-min Son'u kiralayabilir miyiz? Aha. Hö. Ki, ilgi göstermiş. Pis herif. Galiba kanadımız Aldavsari olacak. Değil mi? Hem be... Ya kalsın Cengiz. Oosterwolde yerine bakılabilir aslında. Bekimiz zayıf. Buradan yaparız ya bir şey. O... E, iş dert etmeye gerek yok arkadaşlar. Değil mi? dört milyon. Lucas Digne kabul gördü bak. Lucas Digne Oosterwolde yerine orta saha oynayabiliyorsa orta saha alacağım ya. Alalım ya. Geçen bölüm alamamıştık. Luka Modric takımımıza geliyor. Bugün bizlere eşlik edecek isim o. Luka Modric. Harvey Elliott'ı şöyle atarız. Luka Modric'i şöyle çekeriz. Ee, Archie Brown'u satamıyoruz. Oosterwolde dursunlar ya. Tamam başlayalım. Çok uzadı. Ay, kısa tutacağım dedim. Yine uzadı ya. Bu arada bize oyun yedi milyon euro bütçe verdi transfer parası olarak başlangıçta. Yani iyi transferler yaptığımı varsayıyorum. Dedi Lucas Digne, Harvey Elliott ve Luka Modric. üç transfer. Kasımpaşa maçıyla lige başlıyoruz. En-Nesyri, Jhon Duran, Luka Modric. Aslında Beşiktaş'a dalabilirdik. Beşiktaş'ın bütçesi direkt Modric'e yetiyordu. Neyse. Gençler Birliği deplasmanı Ankara'dayız. Topa Oğuz Aydın. Oğuz harikasın Oğuz. Ve derbi geldi. Ardından Şampiyonlar Ligi'nde ilk maçımız, yani rakibimiz belli olacak. En-Nesyri, Talisca, Osimhen, Harvey Elliott. Harvey Elliott üç bir lideriz. Güzel. Milan Skriniar sakat ve Panathinaikos rakip. Rakibimizde Ahmet Tuğba var, Tete var, Bakasetas, Pellistri var. Bayağı var da var. İlk maç Yunanistan'da B K O bir. Tete attı. Maç eve kalıyor. Fener Salzburg. Kocaeli deplasmanı. Bu maça da böyle çıkacağım. Ardından rotasyonu değiştirebilirim. Yıldız Entegre'de berabereyiz. Olmadı bu. Milan Skriniar döndü ve o forvette kim oynuyor? Archie Brown niye forvet? Abi Archie Brown forvet oldu diye elendim. Lan böyle bir şey olabilir mi? Oğlum benim bir tane forvet yedeği mi almam lazım o zaman? Oyun ya. Oyun bize var ya komplo kurdu. Bak ya. Biz buraya büyülü yapmasak mı arkadaşlar? <laughs> Şaka şaka. Modric, Jhon Duran, En-Nesyri. Takım toparlandığında ateş ediyoruz. Yani Beşiktaş'ta da Avrupa'ya hedeflemiştim. Şeye düştüm konferansa. Fenerbahçe'de Avrupa'ya düştük. Galiba Galatasaray'da şeyi tutturacağız Şampiyonlar Ligi'nde değil mi? Ya da direkt gidebiliyoruz.
Eyüp maçı. Eyüp maçını yeneriz ha. Değil mi? İrfan Can Kahveci. Kahveler hazırsa. <laughs> Ha, Galatasaray deli dolu gidiyor ligde ya. Onu durdurmalı, durdurmamız lazım. Nazon Oğuz Aydın, İrfan Can Becao. Mükemmelsiniz çocuklar. Beşiktaş'la üçüncü olmuştuk. Bakalım Fener'le kaçıncı olacağız? Oğlum yine ikinci olmayalım. <laughs> Adamların kaderini burada da yaşamayalım da Galatasaray kimse durduramıyor. Bir bana yenildi onlara. Jhonduran, Skriniar, En-Nesyri, İrfan Can Kahveci. Aha, Avrupa. Nice gelmiş elemelerden. Stuttgart var. Genk. A E K. Güzel maçlar. P A O K. Olimpia. Zrinjski konferans liginde Beşiktaş'ta rakibimizde. Ve Victoria Pilsen Çek ekibi. Peki. Nice deplasmanı. Bunlar da elemeden gelmiş. Jeremy Boga, Boudaoudi, Terem Moffi, Guessand. dört. Konferansın dibindeyiz. A E K'e bakayım bir ön attık güçlü diyorlardı. Hakikaten güçlüymüş. A E K de tehlikeli. Alanya maçı Luka. Luka. Kralsın Luka. Aha, Galatasaray yakaladık mı? Kim zehirlenmiş? B K, Cengiz, Oğuz Aydın, Talisca. Ebesinin gözü yani. Abi altmış beş forvet hattı var. Kim oynuyor orada? Lan iki bek niye orada oynuyor? <laughs> Bari Jhon Duran oynasın. Allah için gözün bir forvet görsün orada ya. Luka Din, Luka Din iki attı. <laughs> Ha, Galatasaray durdurulamıyor. Bizim hiç mağlubiyetimiz yok ligde bu arada. Sakatlıktan dönenlerimiz var. Güçlü bir kadro oluşturamadık. Chobani'deyiz. Yani Şükrü Saraçoğlu da yani başı Chobani sadece. Yine kaybettik. ikide sıfır. altı maçta ilk yirmi dörde girmem lazım. En kötü ilk yirmi dört. Ardından Beşiktaş da olmaz ki be. Tammy Abraham, Rafa yorgun bir takıma, yorgun bir takıma iki atıyor. Ulan Beşiktaş, ulan Beşiktaş, yaktın beni. Haydi çocuklar, haydi çocuklar, Skriniar. üç puanla toparlanma süreci başlıyor Avrupa Ligi'nde. Yani iki takımın yerine geçebiliriz oradan. üç takımın yerine geçebiliriz. Avrupa'da en kötü bir çeyrek hedefliyorum. Jhon Duran atıyor golümüzü. Irz düşmanı arkamda bak nasıl geliyor. <laughs> Galatasaray'da transfer var mı? Hmm, yok tamam. Bir teklif Oğuz Aydın on dört nokta dört. Abi bir dakika. Ha, kimseye alamayacağım ki ben o parayı ama.
Ya ben o parayı kimseye alamayacağım ki. Oğuz'u sattık diyelim. Ben kimi alacağım? Aslında Juan Cruz alınabilir. Felix Correa alınabilir. Oğuz'um. Gidiyorsun Oğuz'um. Gittin. Şimdi sol kanat. Yok, Oğuz Aydın buraya düşer, arkada kalmış. Evet, Felix Correa geliyor. Ben direkt alabiliyormuşum. Tamam, ben niye dert yaptım ki? Evet, Felix Correa aldı yerine Trabzon maçı. Haydi çocuklar. Diego Carlos, En-Nesyri, Fred Talisca, Felix Correa. Correa diyelim biz ona. beş attık. Trabzon'u parçalık ve A E K. Anthony Martial, Orbelin Pineda, Erik Lamela var orada. Roberto Pereira'yı da görüyorum. Strakosha Lazio'daydı bir ara. Yunanistan'dayız yine. En-Nesyri, Çağlar, Jhon Duran. Toparlandık. Hocam ilk sekize geçer miyiz? dört maçımız kaldı. Samsun deplasmanı. Burada kaybedebiliriz büyük ihtimal. Harvey Elliott, Semedo, Carlo Holse, En-Nesyri. Bu arada Türk isimler oynuyor mu abi? Cengiz var. Ciku orta saha oynuyor mu? <laughs> Sadece Cengiz oynamış. PAOK. Yine bir Yunan ekibi. En-Nesyri iki, Fred Becao beş. Avrupa Ligi'nde açıldık şu anda. Beşiktaş çok kötü gidiyor. İlk dokuzdayız. Beşiktaş sonuncu bir puanla. Öyle neymiş? Ligde bana saplamakla olmuyormuş değil mi? Djiku bir, Jhon Duran iki, Oosterwolde, Jhon Duran. kırk bir otuz dokuz otuz sekiz. Ligde kızgın bir yarış var. Gaziantep deplasmanı yapma. Yapma. Oğlum yapma. Üçüncü olduk lan. Ne yaptın? Ulusal Kupa dördüncü tur. Hwang Ui-jo. Ulusal Kupa'dan da elendik. Ne oluyor oğlum? Olimpiya maçı. Deplasmandayız. Diego Carlos'la Çağlar forvet. Alex Tam, Dino Kojic, Çağlar iki tane attı. <laughs> Abi bu, bu rebuild hızlı bir şekilde bitsin. Bir can çekişiyorum. Abi aslında ikiliyi bozup tekli forvete dönüp, tamam mı? En-Nesyri, Jhon Duran ikilisi yapılabilir. Ya forvetsizlikten böyle şey dönebiliriz. En-Nesyri bir, En-Nesyri iki, Harvey Elliott üç. İşte bu kadar ya. Değil mi? Ya dört beş bire dönelim değil mi illa? Jhon Duran bir. Sofyan Amrabat, Jhon Duran. Ulusal Kupa'da bir geri dönüş. Gördünüz mü? Bir formasyon değişikliği nelere kadir? Ana.
Bu bizi deler mi? Jirinski, Fred bir, En-Nesyri hat-trick, Oosterwolde, Harvey Elliott, Felix Correa. yedi. Son maç ve ilk sekizdeyiz. Son bir maçımız kaldı. Kimle, kimleydi o maç? Victoria Pilsen. Uuu. Önce bir Galatasaray maçı var önümüzde. Ardından Victoria Pilsen. O Galatasaray'a çelmeyi takmamız lazım. Kırmızı gördük. Çelme iki kırmızı mı? Becao ve İrfan. Ha, galiba adamların kaderini burada da yaşatacağız ya. Çekya'dayız. Victoria Pilsen deplasmanı. Vidra, Modric, İsmail Yüksek iki tane attı. Ve bizi ilk sekizde tuttu İsmail. Adamsın İsmail. Roma ve Celta Vigo yedi galibiyetle çıkmışlar. Kötü başladığımız Avrupa Ligi'nde iyi toparladık. Ve ilk yedide yerimizi aldık. Beşiktaş on dokuzuncu. on puanlık güzel. Kötü değil, toparlamış Beşiktaş. Normalde sonucu da baktığımızda. Petkovic, En-Nesyri, Petkovic, Cengiz, Serkan Yılmaz ama yetmedi Serkan'ın golü. Bu Galatasaray'ı biri durdursun. Eyüp'te üç maçım var. <laughs> Ya Beşiktaş gelse Avrupa'da ne güzel olur var ya. altı bir Kayseri attı hayvan. Ya ben Galatasaray Rebuild'ini sabırsızlıkla bekleyeceğim ya. En-Nesyri, Correa. Gelene geçene çelme takıyor bu. Takıma bak. Luka Modric. Kupada geçtik ilk maçı. Ligde şimdi En-Nesyri, Mert Müldür, Fred, En-Nesyri, Mert Müldür. Mert bile gol atıyor. yedi puanlık bir fark var. Kapanabilir bu yedi puan. En-Nesyri bir. Oğlum Galatasaray iki maçta da altı mı attı? Bir dakika lan. Galatasaray. Yok bir dakika lan dur. Çeyrek oynadık biz. Biz çeyrek oynadık abi. Abi bir dakika ya. Oğlum Galatasaray'ın maçı nerede? İki maçta da altı atmış. Ayı. Karşımızda Rijeka var. Kolay bir rakip. Kolay bir kura. Jhon Duran seksen oldu bu arada. Fred. Felix Correa. Aha Göztepe'ye helal olsun. Puan farkı beşe düştü. Galatasaray Tottenham'a üç attı. Oğlum bir dakika, biz ligde kime karşı yarış veriyoruz? Arkadaşlar bir saniye durun ya. Biz kime karşı yarış veriyoruz? Jhon Duran iki golüyle lig turu getirdi ilk maçta gibi görünüyor şu anda. Getirmedi de getirdi gibi duruyor. Karagümrük kendi evimizde, ardından Rijeka rövanş.
Cengiz, Talisca, Çağlar, Fred, En-Nesyri beş. Beşiktaş zayıf halka ya. Tottenham iki üç yen, iki sıfır yendi ama yetmedi. Yalnız Galatasaray bir önceki videoda da üst tura çıktı. Manchester City çekti. Burada City yok. Ya Real ya da Bayern'i çeker. Önemli olan biziz. Bırak şimdi Galatasaray'ı. Damir Kreilach attı. Bir gol daha gelir mi çocuklar? Harvey Elliott turu getirdi. Şimdi çeyrekteyiz. Rakibimiz Nottingham var. Lille, Porto. Stuttgart alabiliriz ya da Genk inşallah. Kim geldi görmedik. Bakayım şuradan. Nottingham Forest. Kötü değil. İyi bir rakip. Alanya deplasmanı Game Park Stadyumunda Luka Modric, Luka Digne, Semedo. Abi Rize taksaydı çelmeyi. Göztepe Fenerbahçe, Fred, Harvey Elliott. Fred, İsmail Yüksek, Novut, Novatus Miroshi atlama yetmedi. Galatasaray galiba biz çelme takacağız da maçımız geçti ya. Ulusal Kupa'da yarı final. Jhon Duran, Cengiz, İrfan. Mükemmelsiniz. Mükemmelsiniz. Inter çekmiş üç sıfır yenilmiş ilk maçta. Yani Inter'de çekmezsin be kardeşim. Gerçi güçlü isimler kaldı. Uuu, Forest maçı ve top enerjiyiz. Haydi çocuklar. Archie Brown attı. Harvey Elliott iki attı. Dan Ndoye yetmedi. Rövanşa bir farkla gidiyoruz. Beşiktaş maçı ve takım bir tık yorgun. Tüpraş'ta Luka Digne. Öyle Abraham Rafa olmuyor değil mi Beşiktaş? Olmuyor. Ulusal Kupa rövanş ardından Nottingham Forest. En-Nesyri, En-Nesyri, Harvey Elliott. İşte bu. Final Galatasaray Fenerbahçe Ulusal Kupa. Galatasaray Avrupa Ligi'ne veda, Avrupa ne yani Şampiyonlar Ligi'ne veda etti. Inter ikide attı. Olası rakiplerimiz Stuttgart, Lyon, Aston Villa. Burada Lyon isterim, Stuttgart isterim. Stuttgart'a karşı oynadığım için isterim bu arada. İngiltere'deyiz. The City Ground'da Elliot Anderson, Harvey Elliott, Dominguez, Emmanuel Deniz. İngiltere'de daldık. İkimiz de çeyrekte veda ettik. Peki artık tek odağımız lig olacak. Anlaşıldı. Ulan Rize bana çelme takarsan sana küfür ederim. <laughs> Fred bir, Jhon Duran ikiye. Jhon Duran. yetmiş altı puan, seksen bir puan. beş puan. Fark kapanabilir. Papara Park'ta Trabzon taktı çelmeyi. Puan farkı yedi. Luka sakat, Skriniar cezalı iki maç. En-Nesyri. En-Nesyri. Aha. Puan farkı yine beş. Abi Lyon çekmiş. Lyon yemiş bu arada onu. Son kaç maç? Son iki. Kaybetmesi lazım. Kaybet Galatasaray. Kaybetmen o kadar ihtiyacım var ki. Yalnız ben kaybettim. Adam altı attı. Hayvan. Hayvan. <laughs> Evet, geliyoruz. İrfan Can, Harvey Elliott, En-Nesyri, Semedo, Jhonduran. Yetmedi. İkinciyiz. Gol krallığında En-Nesyri on sekiz, Osimhen otuz beş. Romulo ikinciliği paylaşıyor bize. Asist krallığında yokuz. Yine asist yaktı galiba bizi, değil mi? Ulusal Kupa final. Osimhen, Amrabat. Osimhen. Osimhen, Osimhen, Osimhen. Saplayacağım Osimhen'le de sana da. Osimhen on yedi gol atmış Ulusal Kupa'da. Hayvan herif. Ne yiyip ne içiyorsun? <laughs> Hwang Ui-jo ve En-Nesyri ikinci. Jhonduran üç. Yani sıralamada üç dört yazdıklarına bakmayın. Aynı sayıları bir ya tutabiliriz. Eldor Shomurodov dört. Ali Sowe ve Jurecka beşinciliği paylaşıyor. Asistlerde Fred üçüncü sırada. Leroy Sané de on yedi asist yapmış. Ayı. Abi bu takım ayı mı? <laughs> Avrupa Ligi'nde var mıyız gol krallığında? En-Nesyri altıncı olarak girdi listede. Asistte yokuz. Ayup Bouaddi var. Enzo Millot var. T F F ikinci Lig'de Altınordu yükseliyor yukarıya. Gol krallığında burada kim var? Osimhen dokuz golle üçüncü. Lautaro ile paylaşıyor. Asistlerde Leroy Sané on iki asistle lider. Arda Güler. Arda Güler iki videoda da girdi asist krallığına. Bakalım bir önümüzdeki videoda da girecek mi? Güzel bir rebuild oldu açıkçası. Ben beğendim. Bakalım yönetim ne diyecek? Avrupa'da çeyrek, Ulusal Kupa'da final, Lig'de ikincilik. Abi Fener'in kaderini yaşamak da varmış. <laughs> Evet. Oyuncu ödülleri. Harry Kane altın ayakkabı. Yann Sommer yılın kalecisi. Harry Kane yılın oyuncusu. Mutlu. Beşiktaş hoşnuttu abi. Fenerbahçe mutlu. Ligi kazan. Zor o. Galatasaray'da Osimhen gibi bir ayı var. Orhan Durmaz geldi. Lucas Digne'in kiralık bitti. Sadece Lucas Digne gitti. Kaleci gelmiş. Ve yetmiş beş. İrfan'a altı nokta dört teklif var. Evet. Güzel bir rebuild oldu. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın.